Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz valla.
Nereye gidecektiniz?
Türkmenbaşı'na.
Türkmenbaşı'na bulvarına.
Evet.
Tamam. Tamam, iyi günler olsun.
Tamam, gidelim.
Gidelim. Çalıştıralım. Çalıştır, gidiyoruz şimdi. Ne yapıyorsun? Kaç yaşındasın?
Ben 13 yaşındayım.
13 yaşındasın.
Evet.
İsmi ne?
Hilmi Şah.
Hilmi Şah. Memleket neresi?
Adana.
Adanalısın.
Evet.
Baban ne iş yapıyor?
Babam da taksi.
Taksici. Oo, meslektaşmışız ya.
Evet.
Çok nasıl işleri babanın?
İyi, güzel.
İşleri babanın çok iyi.
Evet.
Bizim de elhamdülillah çok iyi. Pandemiden dolayı daha da güzel.
Evet.
Yani bir ekmeğimiz çıkıyor. Tenceremiz kaynıyor.
Doğru.
Sen ne ilgileniyorsun? Ne iş yapıyorsun? Okul nasıl gidiyor? Derslerin nasıl?
Benim derslerim iyi. Ben bilgisayarlarla uğraşıyorum.
Bilgisayarlarla uğraşıyorsun. Ne yapıyorsun bilgisayarda mesela?
Kodlama,
Kodlama başka?
oyun falan oynuyorum.
Oyun oynuyorsunuz. Derslerinde nasıl? Derslerinde de çalışıyor musun?
Evet, takdir aldım bu sene.
Maşallah maşallah maşallah. Benim de 3 tane oğlum var.
Allah bağışlasın.
3 tane oğlum var. Üçü de biri evli, biri de evlendirdik ama nikah var.
Evet.
Ama pandemiye takıldık. 3 defa şey oldu. Teyirledik. Yani şeyde pandemiden dolayı gelin hanım ille şey istiyor.
Evet. Evet.
Düğün salonunda olmasını istiyor. Baba diyor bir sefer diyor hayatımda bir sefer diyor. Evlenmek istiyorum diyor.
Doğru.
Evleneceğim diyor. Yani bu da benim hakkım diyor.
Hakkı doğru.
Ben de onun için hoş gördüm. Nasıl, iyi düşünmüş müyüm?
Çok iyi, çok iyi düşün.
Çok iyi düşünmüşsün. Evet.
Pandemiden dolayı birazcık ama ertelendi.
Evet. Evet. Sen başka ne iş yapıyorsun şeyden sonra mesela derslerinden, YouTube'dan başka bir sporla ilgileniyor musun?
Yani paten falan süreceğim.
Paten falan süreceksin. Evet. Sürmesini biliyor musun, öğreneceksin mi?
Az çok biliyorum.
Az çok biliyorsun.
Eskiden biliyordum ama artık unuttum biraz.
Evet. Unuttun.
Evet, bisiklet sürüyorum bazen.
Bisiklet sürüyorsun. Boks falan yapıyor musun?
Pandemiden dolayı bıraktım.
Bıraktın pandemiden dolayı.
Evet.
Evde çalışabiliyor musun? Var mı bir şeyin?
Evet, boks torbası var. Onunla vuruyorum işte. Kendimi geliştiriyorum.
Başka bir hobin var mı?
Başka bir hobim şu ana kadar yok.
Bir çiçeklerle falan ilgileniyor musun?
Hayvanlarla ilgileniyorum.
Hayvanlarla neyi çok seviyorsun?
Köpek, kedi aynı.
Ha, ben de. Ben kediyi pek sevmiyorum. Kedi bilmiyorum kediye şey ama hayvanlarda en çok ilgimi çeken atlarla köpekler. Köpekler çok sadık. Ben her gittiğim yerde mesela ben Rusya'ya da gittim.
Evet.
Ondan sonra İzmit'te de çalıştım mesela şey Yozgat'ta falan.
Evet.
Orada köpeklerim vardı benim iki tane. Çok iyi anlaşırdık onlarla.
Peki köpeklerinizin şeyi ne?
Adı mı?
Evet.
Adı buradaki şeydi, Luba'ydı.
Ulubay. Tamam.
Luba'ydı. Buradakinin adı da Roma'ydı.
Evet.
Roma'ydı. Siyah ve beyazdı birisi.
Güzel.
Ha, çok güzel. Başka nasıl gidiyor?
Vallahi nasıl olsun bizde.
Annen nereli? Annen nereli?
Annem Kırıkkale'li.
Kırıkkale'li. Gidiyor musun Kırıkkale'ye?
Gidiyorum.
Bak ben mesela Kırıkkale, Yozgat, Kırşehir'de çalıştım. Oranın düğünleri çok güzel oluyor.
Evet.
Düğünlere katıldın mı?
Katıldım.
Ben gittim düğünlerde çok korktum.
Neden?
Çok silah sıkıyorlar.
Evet, oranın şeyi öyle.
Ya herkes de baktım ilk başta da korktum, geliyor adam kafamın yanında tak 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 sıkıyor.
Evet.
Ama bir baktım ki çocuklar da sıkıyor. Yani o normal silah değil, o kuru sıkı silah.
Evet. Normal silah zaten vermezler.
Vermiyorlar. Kuru sıkı silah. Ben ilk önce şey belledim ama şeymiş yani.
Evet.
Ama güzeldi. Orası yazın çok güzel.
Evet.
Yazın, kışı biraz soğuk olur diyor ama eski soğuklar yok, değil mi? Sen kışın gittin kaldın mı orada? Babaannengile gittin mi?
Yani yazın da kışın gibi ya.
Anneannene. Yazın da kışın gibi.
Evet.
Yani
Soğuk yani ayaz var.
ayaz var. Evet.
Evet.
Nasıl orada köyde mi kalıyorlar? Dedengil, nenengil yoksa Kırıkkale'nin içindeler mi?
Kırıkkale'nin içindeler.
İçindeler. Hangi köyünde?
Aklıma gelmedi.
Ne aklına gelmedi. Oldu. Oldu. Gideceğimiz yere kadar geldik.
Evet, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Videomu beğenirseniz tıklayın. Önce aslında sizden izin almam lazımdı ama izin veriyor musunuz?
Evet. İzin veriyorum. Güzel oldu.
Güzel oldu. Çok güzel oldu. Bir daha bekleriz. Sohbetiniz için çok teşekkür ederim.
Kendinize görüşürüz.
Size kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Zihin açıklığı versin sana. Allah işini gücünü rast getirsin.
Amin.
Bay bay.
Görüşürüz.